Cumhuriyet Halk Partisi Niğde Milletvekili Ömer Fethi Gürer, tarımsal sulamada kullanılan elektrik enerjisi maliyetlerindeki ciddi artışı Hazine ve Maliye Bakanlığı'na yönelttiği soru önergesiyle meclis gündemine taşıdı. Gürer, tarımsal sulamada kullanılan elektriğin borcundan dolayı kesilmemesi yönünde bir çalışma olup olmadığının açıklanmasını istedi. CHP Milletvekili Gürer'in soru önergesini yanıtlayan Bakan Nebati, 2022 yılında tarımsal desteklemeler için 35,5 milyar lira desteğin yer aldığını açıkladı.
Çiftçilerin girdi maliyetlerindeki artışlar üretim yapmalarını zorlaştırıyor. Tarımsal amaçlı kullanılan suyun elektrik faturaları da çiftçinin belini büküyor. Bu yıl ise gelen zamlarla çiftçinin sulama suyunu hasat döneminde kullanırken fatura ödemesi çok güçleşti. Çünkü daha ürünü üretmeden fatura ödeyecek ve korkunç elektrik faturaları nedeniyle çiftçi sulama suyunu daha az kullanacak. Öyle olunca verim düşecek. Hazine ve Maliye Bakanlığı'na bir soru önergesi verdim. Sulama suyunda kullanılan elektriğin sübvanse edilip tarım ürünlerinin ucuza sulanması için olanak yaratılacak mı dedim. Elektrik borcu nedeniyle elektrik şirketlerine köylülerin sulamada kullandığı elektriğin kesilmemesi için bir talimat verecek misiniz dedim. Bakan bunlarla ilgili bir çalışma yapılmayacağını, ancak çiftçilerin güneş enerjisinden yararlanarak elektriği elde edip sulama yapabileceklerini belirtti. Yani ekmek veremiyoruz, pasta yesinler der gibi bir önermede bulundu. Sulama suyunun elektrik faturaları eğer düşürülmezse çiftçinin sulama için kullanacağı bu suya bu fiyatlarla erişimi ortadan kalkar. Bunun sonucunda da verim düşer, rekolte düşer. Kesinlikle çiftçinin tarımsal amaçlı kullandığı sulama suyunun elektriklerinin maliyet bedeli düşürülecek önlemler alınması şarttır.